Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Survivor oynayacağız. Ee, fazla kişi yok, o yüzden hemen e, bir kere e, bu yarışmaya geçeceğiz. Acaba kim kazanacak? Gel şuraya. Sen say bir iki üç diye.
Bir, iki, üç.
Koş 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 koş. Dur. Benim kazanmam lazım bu yarışmayı. Tamam. Dur. Aa, aynı yerdeyiz. Koş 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 koş. Attım. Bir dakika, gelmişim benimki, evet, ucuna gelmiş.
Bakayım.
Berabere kaldık. Galiba. Kim kazandı sen gördün mü?
Ben gör.
Tekrar yapalım hadi o zaman.
Oha. Ya öbür tarafta.
Uçsana. Uf, hadi uç. Hadi geç oraya.
Buraya mı geldim?
Evet. Sen say yine.
Bir, iki, üç.
Koş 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 koş. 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 Hiç takılmadım örümcek ağına. Koş. Takıldım.
Sen öndesin benden.
Evet. Attım. Oley. Ben kazandım.